Hayda. Yani bu var ya bizim işimizi görür ama sakın marş dinamosuna falan basmayın çünkü çok akım çeker. Taktik işe yaradı. Herhangi bir sıkıntımız yok. Aa. Hayda. Aküsü bitti herhalde bunun. Neyse bir bakalım. Ölçelim bakalım değeri neymiş. on bir nokta dokuz, on bir, on. Yani işin açıkçası normalde on ikiden fazla göstermesi lazım. Demek ki bu akü bitmiş. Bazı akülerde akü seviyesini gösteren bir ibare var. Mesela bunda gözüküyor. Şurada normalde yeşil bir top olması lazım. Bu siyah. Bu aslında akünün de bittiğini gösteriyor. Şimdi aküyü şarj etmek istiyorum ben. Belki şarj kurtarabilir. Bir miktar daha, en azından bir sene daha idare edebilir. Fakat bu akü eğer böyle durduk yerde üç beş günde bitiyorsa bunun ömrü de kısalmıştır. Nasıl alacağız bunu? Vallahi bu da çok ağırdır ha şimdi. Gel bakayım buraya. Hoppa. Hoppa. Ee, Microsoft diyor. Ha, bu neydi biliyor musunuz? Bu var ya benim Xbox'ın güç kaynağı. Bir bakalım neler yazıyor. yüz yirmi wattlık on iki volt ve dokuz nokta altı amper çıkış veriyor. Yani bu var ya bizim işimizi görür ama sıkıntı şu. Bu şimdi çalışan bir ürün. Ee, bunun ucundan elektriği nasıl alacağız? Aa, şurada bir kutum daha var ya, dur. Ona da bakayım. Başka adaptörlerim de olması lazımdı benim. Dur. Gel bakayım şöyle. Bakayım neler var burada. Oo, bir sürü şey var burada ya. Kablolar lazım değil. Bu ne? Bir bakalım. on dokuz volt. üç amper. Ha, ampere düşük bunun ama. Çalışıyor mu bilmiyorum. Bakarız. Başka başka.
Burada bir şey daha var. Bu ne? Ne yazıyor burada? Çıkış on dokuz volt üç nokta dokuz amper. Ya bunların amperleri düşük. Ya bunlar da muhtemelen şarj eder ama daha uzun süre şarj ederler diye düşünüyorum. Neyse bu da çıksın bakalım. Ötekisi daha iyi ama onu da bozmak istemiyorum. Bu ne? Ha, bu güçlük. Bu, bu yedi watt'tı ya. Bu output on iki volt. Bu işimizi bilmiyorum, görmez gibi geliyor bana. O zaman şimdilik var ya, bunu bırakalım, bunu bozmayalım. Bunun çünkü ucundan da enerji almak zor. Bu kalsın. Şu iki tanesini bir deneyelim bakalım. Ne kadar volt verecek, ne yapacak? <clears throat> Evet, on dokuz volt. Tamam. Normal on dokuz volt D C veriyor bu. Sıkıntı yok. Bunu var ya doğrudan şarja bağlayabiliriz. Ya bunları ben kullanmıyorum, tamam mı? Bozulsa da sıkıntı değil ya. Deneyelim bakalım. Bunun kısa olanı artıydı hatırlarsanız. Bunu şöyle şuraya bağlıyorum. Şöyle bundan bağladık. Bir sakatlık çıkmasın. Üstlerini şöyle kapatayım ben bunların. Ya bir şey çıkacağından değil de işte emniyet yani. Evet. Bu tamam. Bismillah. Bir voltajına bakalım. Bu sonuçta kuru akü olduğu için bunların açılacak bir tarafı yok. Şöyle bir bakalım ne gösteriyor. on üç nokta iki. on üç nokta üç. Evet. Gözüküyor mu? Şöyle yapayım. on üç nokta üç. Yani biraz önce hatırlarsanız on üç nokta dört artıyor. Demek ki bir miktar şarj ediyor yani bu. Dursun bakalım ne kadar şarj edecek. Ama tabii şöyle, bu makine üzerinde olduğu için aman dikkat edin. Sakın marş dinamosuna falan basmayın çünkü çok akım çeker. Ee, çok akım çektiği için de e, şu aleti yakabilirsiniz. Ben bunun üstündeyken emin oluyorum ki hiçbir şekilde yani arabayı çalıştırmayacağım yani. Evet. Şarj oluyor. Sıkıntı yok. Bu işte böylece bedavaya halletmiş olduk. İnşallah bekleyelim birkaç saat sonra arabayı çalıştıralım.
Evet sevgili dostlar, iki buçuk saat kadar şarj ettim. Şimdi <clears throat> bir sökelim bakalım, araba çalışırsa e, işlem tamam demektir. Bakalım. Şunu bir açayım ben şimdi. Evet. Şöyle açtık. Şimdi bakayım bir. Ee, fokurtular geliyor buradan. Yani bu şarj olduğunu gösteriyor. Gerçi daha tam şarj olmamış. Yani, yani siyah hala. Ama arabayı çalıştıracak kadar e, olmuştur diye düşünüyorum. Denemek için şunu bir şuradan enerjisinden keselim. Tamam mı? Şimdi şarjımız bitti. Çalışırsa şey yaparım, sökerim. Hadi bakalım. Bismillah. Vay! İşlem tamam. Gençler, taktik işe yaradı. Herhangi bir sıkıntımız yok. Arabamız çalışıyor. Yani siz de bunu kullanabilirsiniz. Evet. Gayet güzel oldu. Bunu sökebiliriz. Şimdi yalnız e, şunu söyleyeyim ben size. E, şu aletten belki hani bulamayabilirsiniz. Kendinizin kullandığı bilgisayarınızın e, aletidir. Ama e, işin açıkçası böyle hani e, ikinci el satan yerlerden, internetten veya e, salı pazarından, Rus pazarından gibi bu tip yerlerden e, bulabilirsiniz bir tane. Hani çalışıp çalışmadığını test edersiniz ya da bir elektronikçiye gösterirsiniz. Yani eğer ölçü aletiniz yoksa onlar da test ederler. Hani çalıştıktan sonra bir şeye ihtiyacınız yok. Fişe takıyorsunuz, şarj oluyor. Yani normal şarj aletleri e, ben baktım internetteki fiyatları yani üç yüz dört yüz liraya kadar var yani. Daha fazla da var. Yani ev kullanımı için. Fakat bu bizim işimizi görüyor. Herhangi bir ücret ödemedim. Zaten köşede kenarda duruyordu bu şarj aleti. Şimdilik bir sıkıntı yok. Sizin de işinizi görür İhtiyaç olursa. Bugünlük de böyle oldu. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.